Wait, that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I.
Lezzeti Gizem'den hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeşil sebzelerin ağırlıkta olduğu tavuk güveç yapalım. Malzemeler: 1,5 paket tavuk göğsü, 1 adet kabak, 4 adet yeşil biber, 2 tatlı kaşığı sebze baharatı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 adet domates, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak. Tavuğun göğsünü küp küp doğrayalım. Küp küp doğramış olduğum tavuklarımın üzerine baharatlarımı ilave ediyorum. 2 diş sarımsağımı da ilave ediyorum. 1 adet soğanımı ekliyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Güzelce yoğuralım. 1 adet domatesimi ilave ediyorum. 4 adet biberimi ekliyorum. 1 adet kabağımı ilave ediyorum. Bütün malzemeleri güzelce harmanlayalım. Yemeğimizin en önemli püf noktası 4 saat boyunca buzdolabında dinlendirilmesi. Ağzını kapatalım ve 4 saat boyunca buzdolabında dinlendirelim. 4 saat boyunca buzdolabında bekleyen tavuklarımızı güveçlere yerleştirelim.
Tepsimizin içerisine su ilave edelim. Tepsimizin içerisine 2,5 su bardağı su ekledim. Önceden ısıtmış olduğumuz 250 derecelik fırında pişirelim. Güveçlerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine sosunu yapalım. 50 gram eritmiş olduğum tereyağımın içerisine 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Güveçlerin fazla suyunu ise sosuma ekledim. Sosumuzu üzerine gezdirelim. Güveçlerin üzerine kaşar peyniri yerleştirelim. Son olarak kaşarlarımızın güzelce kızarması için tekrardan fırına verelim. Kaşar peynirlerim güzelce eridi. Servis tabağına alabilirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.